Biz kürsülerden söylüyoruz ya, Zilzal suresinde zerre ağırlığınca da olsa hayır şer o kefeye tabiri caizse koyulacak. Kabe'nin korunduğunu biliyoruz. Nice az topluluğun Musa Aleyhisselam örneğinde olduğu gibi, Talut örneğinde olduğu gibi çok çok topluluğa galebe çok kötü kuşatmış bizi. Bir dakika ölüm tefekkürü yapamıyoruz. Ölümden Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Milletin onuru, izzeti düştü demek arkadaşlar. Daha ötesi berisi yok. Ve hep beraber bütün memleket olarak, bütün Müslümanlar olarak biz buna hep
الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما.
Hamas'a selam, direnişe devam. Hamas'a selam, direnişe devam. Hamas'a sloganlarını dinlerken, bugün Gazze düşerken Allah'ın izniyle düşmeyecek, düşmek üzereyken ve bu mücadeledeyken